Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Loomian Legacy oynuyoruz arkadaşlar. Sizin için vallahi oyuna baştan başladım arkadaşlar. Eskiden bitirmiştim eski hesabımda. Sizin için baştan başladım. Bunun için like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Anamızın yanına. Anamızın yanına gidelim. Anamızın yanına gittik arkadaşlar. Anamızın yanına. Anam anam garip anam. Gel bakalım garip anam. Konuşalım biz seninle hemen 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 konuş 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 anladık. Lumi Watch verdin sen bize bir tane. Adımı Eymoş koyacağım arkadaşlar. Çünkü benim adım Eymen. Ha. Ya göremiyorum ki. E Y M Pro Winner kanalın adını koydum. A E E E oldu. Şöyle. Şimdi benim tekrar silip yazmam lazım bunu yani. Şöyle nereden silebilirim? Ben şuradan sileyim. E Y M Pro Winner. Aynen bu. Tamam. Sonunda doğru yazabildim. Lumi maçımız Roria. Roria. E Y M Pro Winner. Anladık anacığım, anacığım, anladım anacığım. Anacığım. Tamamdır. Şimdi babamızın yanına gidelim arkadaşlar. Babamızın arazisine gidelim. Ha, biz daha Pokemon seçmemiştik doğru. Şurada araya acaba gidince ne oluyor? Bakalım be. Ne diyor? Pokemon. Yağmuru çok seviyor diyor. Adı neymiş Pokemon'un? Gostorak. Yağmuru çok seviyor diyor. Sevsin bakalım abi. Ne yapalım? Yazık yağmurda dursun. <laughs> Sevsin abi, ne yapalım? <laughs> Baba ne yapıyorsun baba? Sizin bir taş varmış. Kaybolmuş. Ha, komşu kızı Hamdi gitti mi? Ha. Tamam anladım anladım. Ben iletirim arkadaşlara, tamam. Babamız arkadaşlar diyor ki şimdi videoya like atıp abone olurlarsa diyor bu Loomian Legacy hemen bitecek diyor.
Loomian Legacy diyor bayağı bir uzun bir seri olacak ve çok güzel bir seri olacak diyor. Mükemmel bir seri olacak diyor Loomian Legacy diyor. Babamız arkadaşlar. Bunun için like atıp abone olmanız lazım arkadaşlar. Bunu başarabilirsiniz arkadaşlar. Güveniyorum size. Bu kadar like dilenmeye yeter arkadaşlar. Hemen o zaman gidelim şeyimizin yanına. Laboratuvarımızın yanına. Bu laboratuvarda ben videoyu keseceğim arkadaşlar. Çünkü o kadar çok konuşma var ki. Pokemon'umuzu aldığımız sahnede açacağım videoyu, tamam mı? O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, Pokemon'umuzu seçiyoruz şimdi arkadaşlar. Ben bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben şeyi seçtim. Tavşanı seçtim kendim oynarken. Ama bu oyunu biz bitirirsek arkadaşlar bir Pokemon'la, belki 3 Pokemon'la daha teker teker bitirebiliriz. Ben size iyi olan Pokemon'ları seçeceğim arkadaşlar. Şimdi iyi olan Pokemon'ları seçeceğim kendime. Arkadaşlar ilk bölgede şunları seçmenizi tavsiye ederim. Şey var. Embit var. Ve Wombat var. Ben Embit'le oynamıştım. Son halini falan biliyorum. O yüzden Wombat'la oynayacağım. Evet, Wombat. Adını değiştirmeyeceğim. Gerek yok. İstemiyorum değiştirmek. Hayır. Şimdi anamızla savaşacağız arkadaşlar. Anam bir sal beni anam. <laughs> Tamamdır. Anamızla savaşacağız şimdi. Kabunga gönderdi bana. Kabunga, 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 kabunga. <laughs> Kabunga'ya savaşacak şimdi. Abi biliyorum ben 1000 kere bitirdim ben bu oyunu. Geç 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 geç. Komp vuracağım sana. Bir konuşmanı bitirebilir misin? Ne sene çaldın 2 saattir ya. Senin gibi annem olduğundan utanıyorum yemin ederim bu oyunda. Ne çene çaldın 2 saattir. Dodge mu yaptı? Ha, dodge yapmamış, tamam. Arkadaşlar bu Wombat ve Embit bu ilk bölgedeki bitki Pokemon'larına çok fazla vuruyor. Yani hasar çok fazla. Kabunga'dan çok az vurdu mesela arkadaşlar. Ben direkt 2 vuruşla aldım Kabunga'yı. Süper efektif oldu ya. Öf. İlk vurduğumda süper efektif olaydı çekleyecektim belki ya. Wombat bak sana biraz sinirlenmeye başladım. İlkten beni kendine sinir etme Wombat. Bir de böyle burada çok bazı kişilerin bilmediği bir oda var. Arka odalar diye. Gelin şimdi biraz burada konuşun ya. Eziyet eziyet. Bu oyunu oynayacaksanız bu konuşmaları oynayarak, bu konuşmaları düşünerek oynayın lütfen. Çünkü 2 saatlik konuşma geçmekten öldüm ya. Öldüm öldüm. Abi tamam ben gideceğim. Ben alacağım taşları. Tamam. Tamam.
Tamam ha. Bir saldım beni ya. Oh. Bir de şurada arka odalar var arkadaşlar. Burada Pokemon diski yani Poke topu veriyor. Bir de şey veriyor arkadaşlar. İksir veriyor bayağı. 5 tane Small Med verdi. Pokemon'un canı biterse çok rahat yani. İlk bölgeyi çok rahat geçebilirsiniz. Şey yok ya, hastane yok ya ilk bölgede. Ya da hastane olmayan bölgeleri böyle şey yaparak geçebilirsiniz. Yani bunlar sayesinde mesela iki bölge geçebilirsiniz 5 tane medkitle. O zaman bize yol göründü. Bakalım şey var mı hala? Gakako muydu? Neydi o adamın Pokemon'un adı? Orada mı hala? Aa gitmiş abi, sağ ol ya. Teşekkürler. O zaman arkadaşlar bu bölümde bu ormanı geçelim. Diğer bölümde de Gale Forest'ı çekeriz arkadaşlar. Şöyle yandan ya. Allah. Dövüşeceğim mecbur. Twilat. Ay iğrenç bir şeysin biliyor musun? İğrenç bir şeysin. İğreniyorum senden. 6 level. Şimdi 7 level olacak. Yalnız bu bayağı iyi ya bu Wombat. İlk bölgeye çok mükemmel yani. Benim size tavsiye edebileceğim Pokemon'lar Wombat, Embit ve Fevin arkadaşlar. O Pokemon'lar çok iyi. Mesela Fevin ilk bölgede iş yapmasa da diğer bölgelerde çok iş yapıyor arkadaşlar. Bayağı bir iş yapıyor yani Fevin diğer bölgelerde. Yani onu da seçebilirsiniz. O da iyi bir Pokemon. Şimdi arkadaşlar ben bilerek savaşıyorum bunlarla. Çünkü savaşmazsam XP'm artmaz. Size de daha fazla şey gösteremem. Mesela diğer bölümde belki evrim geçirtip gösterebilirim Pokemon'umu, bilmiyorum. Şöyle Wombat'la bir kırt daha alalım. Bir kırt alalım mı senden abi? <laughs> Bir kırt daha aldık. Şimdi bir kırt daha alacağız, ölecek zaten. Hop kırt. Aferin sana. İyi alt ettin. <laughs> Beleş XP. Beleş XP baldan tatlıdır arkadaşlar. Unutmayın. <laughs> Her oyunda da XP var ya, yemin ederim. Şimdi arkadaşlar bir daha vuracağız şimdi. Ölecek zaten. Oo, bir de very effective ha. Sen biraz şeyli çıktın, dayanıklı çıktın. O zaman sana Gnaw'la vururum. Benim 1000 tane silahım var abi, sen bilirsin. <laughs> İnşallah o 15 tam ucu ucuna yetiyor abi, tam ucu ucuna yetiyor. Başka Pokemon'un yoktur inşallah. Yok değil mi? Yok değil mi? 7 level'ım. Ha tamam, oh. Abi öyle bir rahatladım ki biliyor musun? Anlatamam ya. Geç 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 geç. Oh yakalamadım. Şunun arkasından geçeyim mi sizce? Yok savaşayım ya. XP'si artar Pokemon'un.
Gel lan buraya bakalım. Saçını da kazıtmış. Öyle şey olur mu lan? Kaç yaşındasın sen? 9 yaşından aşağı değilsin sen. Ben senin saçını ve tıraşını alacağım. Wombat'la senin dişleriyle kazıyacak senin saçını şimdi, izle bak. Bu Çivilat zaten arkadaşlar iki vuruşa bitiyor direkt. <laughs> 2 20 şeylik 20 enerjilik vuruşa bitiyor zaten direkt Çivilat. Bir tane Pokemon'um var değil mi? İnşallah. Hadi bir tane. Oo, bir tane Pokemon, çok güzel. Çok güzel, tamam. Eymen bunu beğendim. Yanlış yere gittim Allah benim. Ya abi ya, Pokemon'a mı ya Twitter mı? Benim güçlerim yani şeyim dayanık, tamam, dövebilirim ben bu Twitter, tamam, kompla. Bir kere de şey vuracağım. Bir kere de Gnaw vuracağım. Vur Gnaw'ı. Ya dönmene gerek yok. Direkt vursan yeter ya. Abi dönmen umurumda değil biliyor musun? Hiçbir şey katmıyorsun dönerek. Şöyle geçebilir miyim acaba? Ya. Bu abla bizi ne yaparsak yapalım görüyor arkadaşlar. İstersek yandan, istersen önden, istersek arkadan geçelim, illa görüyor bizi. Şahana mıymış bu adamın, bu ablanın adı? Ben kompla vurdum zaten. Az önce Twitter'ı öldürdüm ben daha, biliyor musun? Bay bay abla. Çok üzüldüm biliyor musun ya? Şey, kuşun öldü ya. Valla çok üzüldüm. Cenazesine bekleriz. <laughs> Cenazesine geleceğim abla. Geleceğim. O 8 level oldu. One button move it cheese. Ha, değiştirmek ister misin diyormuş. Tamam. Catron attı bana. Ben de sana Matron atarım. Macron. Şöyle buna Gnaw vuracağız arkadaşlar. Bu Catron'un şeyi Gnaw. Antisi Gnaw. Antisi değil de işte yani. Öldürebileceğin özellik Gnaw. Öldü. Bay Allah. Yallah Arabistan'a. Bütün futbolcular gibi yallah Arabistan arkadaşlar. Şimdi şuradan şey alacağım ben. Poki topu alacağım. Sonra da videomuzu bitireceğiz. Ya abi ya yani geçeceğim seni Catron. Yani PvP yapalım izleyin size dedik ya yani. 2 saat seninle uğraşacak değilim can. Ha. Hele şükür ya. Hele şükür. Capture disk aldık, tamam. 2 tane. 7 tane oldu. Tamam, çok güzel. Diğer şey bölümde Duskit falan yakalayabiliriz ya 3-4 bölüm sonra, 2-3 bölüm sonra ya da. O zaman bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.